Arkadaşlar herkese merhabalar, ben Hakkuş, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine masamızın üzerinde bir oyuncu artı yayın amaçlı kullanabileceğiniz bir mikrofonla birlikte sizlerleyiz. Bizi takip eden arkadaşlar biliyor zaten, daha öncesinde Fifine markasının A dokuz isimli buna benzeyen yayıncı mikrofonunu sizlerle birlikte incelemiştik. Çok güzel de geri dönüşler aldık. Artı ben geldiğim günden beri yayınlarımda Fifine A dokuzu kullanıyorum. Fifine A M sekiz modeli de bana yaklaşık bir hafta önce geldi. Geçenlerde bir çekiliş yayını açmıştık arkadaşlar. Orada A M sekizi deneme şansı bulduk ve izleyici kitlemizden gerçekten güzel geri dönüşler aldık. Yani ortalama bir haftadır kendi bilgisayarımda kullandığım bir mikrofon. Öncelikle bize ürünü incelememiz için gönderen Elit Müzik'e çok teşekkür ediyoruz. Elit Müzik Türkiye'de Fifine markasının resmi distribütörü arkadaşlar. Ürün bana geldiğinde ben de her kullanıcı gibi hemen Google'ı açıp fiyatlarına baktım arkadaşlar. İnternette birileri satıyor üç bin iki yüz doksan dokuz T L'ye. Ben videoyu inceledim tarih itibariyle Elit Müzik'te üç bin beş yüz on dokuz T L. Fakat dediğim gibi arkadaşlar, Fifine markasını Türkiye'ye getiren Elit Müzik, yani aldığınız yer ürünün direkt resmi distribütörü, bunun da vermiş olduğu bir güven var arkadaşlar. Onun için Elit Müzik'in linkini aşağı açıklamalar kısmında bırakacağım. İsteyen arkadaş girip oradan kontrol edebilir, bakabilir, ürünü inceleyebilir ve satın alabilir. Şimdi gelelim ürünümüze. Arkadaşlar dediğim gibi ben bu ürünü yaklaşık bir haftadır kullanıyorum. Kutusunu açtım, kullandım ama size yalandan da olsa şöyle bir kutu açılışı yapacağım. Şimdi ürünün kutusuna baktığımız zaman kutunun üzerinde Type-C girişli ve X L R konnektörlü olduğu yazıyor. Daha önce hiç X L R konnektörlü bir cihaz kullanmadım. Genelde bilgisayar ortamında kayıt aldığım için, ama bazı arkadaşlarımız var ki profesyonel kayıt cihazlarına kayıt yapmak istiyor. Özellikle bazı rap müzik söyleyen arkadaşlar var. Benim Kahramanmaraş'tan da tanıdığım Aybars kardeşim, buradan selam olsun. Ataberk kardeşim, buradan ona da ayrıca selam olsun. Bu tarz kullanım senaryoları oluşabiliyor. Hani kendi çapında amatör ya da böyle profesyonel müzik yapmak istiyorsundur. Kayıt cihazın vardır. Mikrofon arayışındasındır. X L R konnektörü bu işe yarıyor. Kutunun üzerinde yine ürünün resmi bulunuyor. Ürünün yan tarafını çevirdiğimiz zaman ürünün özellikleri yazıyor. Dinamik mikrofon kapsülü, orijinal ve detaylı seslerden bahsediyor. Kontrol edebilir R G B ışıklarından, tek tuşla sesi kapatabilmenizden. Ayrıca bu mikrofonları kulaklığınıza bağlayarak anlık olarak da ses duyabiliyorsunuz. Mikrofonun ses yüksekliğini, ses şiddetini istediğiniz gibi ayarlayabileceğiniz bir tekerlek bulunuyor üzerinde. Ürünün kutusu bu şekildeydi. Şimdi şöyle sizlerle birlikte bir Açalım arkadaşlar. Ürünün kutusunu açtığımız zaman içerisinden şöyle bir tablo çıkıyor. Bu tabloya monte ediyorsunuz ve masaüstü kullanımınızda bayağı bir işinize yarıyor. İçerisinden şöyle bir kullanım kılavuzu çıkıyor ama ürünün kullanımı gayet basit olduğu için kullanım kılavuzuna ben çok ihtiyaç duymadım. Şöyle arkadaşlar, mikrofonumuzun kendisi çıkıyor ve ürünü bilgisayarınıza bağlayabilmeniz için bir ucu tip C, bir ucu tip A U S B kablosu çıkıyor. İçinden çıkan kablo uzunluğuna baktığımız zaman bir nokta sekiz iki metre boyutlarında gayet yeterli. Şimdi gelelim ürünün kendisine arkadaşlar. Şimdi öncelikle üzerinde bir tane pop filter bulunuyor. Direkt çekme hissiyatı duyuyorsunuz. Çektiğiniz zaman da gördüğünüz gibi böyle ızgaralı bir şekilde mikrofonu görebiliyorsunuz. Mikrofonun ön yüzüne baktığınız zaman arkadaşlar ışıkları değiştirebileceğiniz bir dokunmatik buton bulunuyor. Fifine markasını bu yüzden seviyorum. Üzerine böyle fiziksel buton koymak yerine dokunmatikli, daha konforlu, ses çıkartmayan özellikle butonlar koyuyorlar. Özellikle böyle bir kayıt alırken hani böyle fiziksel butona bastığınız zaman o kayıt genelde karşı tarafa gidiyor. Çıt çıt çıt. Çünkü üzerinde bulunduğu zaman mikrofona yakın oluyor. Bu durumda pek hoş olmuyor. Fifine markası burada bunu düşünerek dokunmatik butonlar bırakmış. Hemen alt kısmında mikrofon gain'ini ayarlayabileceğiniz bir tekerlek bulunuyor. Buradan mikrofonunuzun sesini yükseltip alçaltabiliyorsunuz. Hemen alt kısmında kulaklık sesini ayarlayabileceğiniz bir alan bulunuyor. Yani yayındasınızdır, kendi sesinizi gayri resmi anlık olarak duymak isteyebilirsiniz. Ya da özellikle şarkı söyleyen arkadaşlar kendi sesini böyle anlık detone oluyor mu olmuyor mu onu duymak isteyebilir. Buradaki tekerlek de bu işe yarıyor. Ürünün arka tarafını çevirdiğimiz zaman yine dokunmatik olarak mikrofonu anlık açıp kapatabileceğimiz bir buton bulunuyor. Aynı zamanda ışıklı geri bildirim yapmışlar. Yani açıkken yeşil, tuşa bastığınızda kırmızı oluyor. Bu durumda da mikrofon açık mı kapalı mı fiziksel olarak anlayabiliyorsunuz. Hemen şu kısımda metal bacak bulunuyor. Mikrofonumuzun kendisi de metal. Gövdesinde sert plastik kullanmışlar. Alt kısmında şeffaf bir alan var. Buradaki şeffaf alan adreslenebilir. R G B yayınlarda size daha güzel bir görüntü sağlıyor. Mikrofonun herhangi bir yazılım olmadığı için buradaki ışıkları mecburen buradaki dokunmatik butona basarak değiştirmek zorundasınız. beş altı tane farklı efekti var. Ben sürekli değişen efekti seçtim ama siz isterseniz farklı renklerde de kullanabilirsiniz. Mikrofonun alt kısmına geldiğimiz zaman bir adet Type-C girişi bulunuyor. İçinden çıkan Type-C kabloyu buraya bağlıyorsunuz. Hemen yanında kulaklık bağlayabileceğiniz üç buçuk milimetrelik bir çıkış bulunuyor. Hemen alt kısmında da videonun başında söylediğim gibi profesyonel kayıt cihazlarına bağlayabilmeniz için X L R çıkışı bulunuyor. Ürünün yan tarafında Fifine logoları bulunuyor. Ürünü eğer masa üstünde kullanacaksanız arkadaşlar kutu içerisinden çıkan tabloyu şöyle alt tarafına vida şeklinde takıp mikrofonu şu pozisyona getirip karşınızda olması gerekiyor. Çünkü karşıdan sesleri alması gerekiyor. Ortalama ideal uzaklığı böyle bir karış uzaklıktayken sesinizi çok rahat bir şekilde, net bir şekilde alabilir. Şimdi ürün normalde ön tarafı buradaki gain tekerlekleri gibi görünüyor. Kullanırken buradan ışığı değiştirebilir. Mikrofon şiddetini ya da kulaklık şiddetini buradan ayarlayabilirsiniz ama arka tarafında da ses açıp kısma dokunmatiği kalıyor. Bu durumda buradaki kısmından gain ayarlarını yaptıktan sonra eğer yayındaysanız bence şu şekil kullanmanız daha mantıklı. Çünkü ses açıp Kısma tekerleği alta gelirse eğer buradan açıp kapatabilmeniz zor olur ve buradaki ışığı görmediğiniz zamanlarda arkadaşlar ses açık mı kapalı mı bundan çok emin olamazsınız. Sürekli O B S'i de kontrol edemezsiniz yayın esnasında sesim gidiyor mu gitmiyor mu diye. Onun için yayın esnasında bu şekilde kullanmak mantıklı ve yine alttaki tablasını sökerek arkadaşlar Elit Müzik üzerinde standlar satılıyor. Yayında kullanacaksanız bu şekilde de kullanabilirsiniz. Bu gör... Bak şurasında bir ezilme oldu. Bu gördüğünüz mikrofon tak çalıştır bir mikrofon. Type-C cihazıyla bilgisayarıma bağladım ve şu anda direkt çalıştı. Evet arkadaşlar, şu anda kayıt cihazını açtım. Normalde sabahtan beri beni D J I mikrofondan duyuyordunuz. Şimdi sesim arkadaşlar Fifine A M sekizden geliyor. Sabahtan beri videoyu çekerken şunlardan müzdaribim. Arkada bir tane U P S'im çalışıyor. Kendi bilgisayarımın sekiz on tane fanı var. Onlar çalışıyor. Stüdyom teras olduğu için ve cadde üzeri olduğu için sürekli ses duyuyorsunuz. Araç sesleri yüzünden videoyu defalarca bölmek zorunda kalıyorum. Özellikle otobüs güzergahı gibi sürekli otobüsler geçiyor. Bu durumda da mecburen videoyu bölmek zorunda kalıyorum ama bu Fifine A M sekizin sesini arkadaşlar herhangi bir audio mikserde ya da Premiere'de oynama yapmadan direkt bu şekilde koyacağım. En azından fikir sahibi olmanız için, yani ürünü alıyoruz ama nasıl bir ses kalitesi var, aldığımız zaman bize nasıl bir ses deneyimi yaşatacak, bunları duymanız için bu tarz mikrofon testleri gerçekten çok önemli. Ve şu anda arkadaşlar otobüs geçiyor. Ben yine konuşmamı kesmeyeceğim. Sürekli hani böyle otobüslerde çıs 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 diye böyle fren sesi var ya. Burası yokuş olduğu için gelen otobüs sürekli böyle frene basma isteğinde bulunuyor. Şu an saat on bir ama cadde üzeri olduğu için dediğim gibi çok ses çıkıyor. Bu arada mikrofonun son sesi arkadaşlar. İsterseniz buradan bakın şu şekilde tekerlekten kısıyorum. Şu anda duyuyorsunuz sesi yavaş yavaş arttırıyorum. Yani buradan mikrofon gain'ini istediğiniz gibi düşürüp alçaltabiliyorsunuz. Ön tarafındaki pop filter sayesinde böyle vurgulu Türkçe harfler, misal Ç harfi, K harfi, bu tarz harfler de arkadaşlar patlama yapmıyor. Pop filter'ı gerçekten çok kalın. Yeni mikrofon aldım da şu anda videosunu çekiyorum. Ses kalitem nasıl?
Güzel, net, gayet açık yani.
Yani şimdi bak senin mikrofonunda böyle arkadan böyle bir cızırtı geliyor. Bende öyle bir cızırtı falan var mı? Profesyonel mikrofon. Ya ben almadım. YouTube yayıncısıyım da bana gönderiyorlar inceleme için.
Yani güzel ama biraz böyle hafif bir boğuk gibi sanki.
Gayet.
Güzel ama net.
Yok lan nesi boğuk oğlum.
Tam böyle net değil yani.
Benim kulaklığım bozuk.
Böyle tam ağzımın ucunda değil, masa üstünde. Hani bir de mikrofona bakarak konuşmuyorum. Belki ondandır.
Biraz yaklaş bakayım.
Ses kalitesi güzel ama net değil.
Dur oyunda yaklaşayım. Evet şu an yaklaştım. Nasıl?
Sanki ben çok beğendim.
Ya bilmiyorum şimdi arkadaş da öyle deyince ben de bir tereddütte şey yaptım, bulundum.
Ya s- onu.
<laughs> Kral küfretmesen iyiydi ya, YouTube'a koyacağız. Evet arkadaşlar, bu videomuzda sizlerle birlikte Fifine markasının A M sekiz isimli mikrofonunu açtık, inceledik, ses testini yaptık. Merak eden arkadaşlar için teknik özelliklerini şu kısma koyacağım, durdurup bakabilirsiniz. Ürünün resmi distribütörü Elit Müze ve Fifine Türkiye bu mikrofonu incelemem için gönderdikleri için çok çok teşekkür ediyorum. Videoda sürçülisan ettiysem affola. Bize destek olmak için katıl butonumuz aktif. Yine ücretsiz bir şekilde kanalımıza abone olarak bu tarz videoların daha fazla gelmesini sağlayabilirsiniz. Bize destek olabilirsiniz. Ürünle alakalı yorumlarınızı aşağı yorumlar kısmında belirtmeyi unutmayın. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, paylaşmayı, kanalımıza abone olup bize destek vermeyi unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.